Sevgili teraziler, hoş geldiniz. yirmi üç Ekim iki Kasım haftasına hoş geldiniz diyorum tekrardan. Bu haftanın enerjilerine bakacağız. Lakin yirmi yedi Ekim yeni ayı sizin burcunuzla beraber artık ilahi adaletin gerçekleşmeye başladığı yeni bir döngünün, yeni bir sürecin başladığını görüyoruz. Peki bu haftanın enerjilerinde sizde neler var? Minnettarlık, şükretmek, dua etmek, minnet duymak, hayatınızdaki her şeye ama sağlığınıza, yaşadığınız ortama, saatinize, her şeye minnet duyacağınız bir hafta olabilir ya da minnet duymanız gereken bir hafta. Etrafınızdaki insanlar size destek oluyorsa bunlara minnet duymak, bir teşekkür etmek ya da siz yapıyorsanız bununla ilgili teşekkürler almak istemek. Birçok şey söyleyebilirim ve destek. Bakın, destek, destek gelecek. Bu haftanın enerjisinde size destek var. Nedir bu destek dediğimde? Ruhen, bedenen, e, maddi manevi destekler alacağınız. Ekstra şunu da söylemek istiyorum sevgili teraziler. Bu konuyla ilgili şükredeceğiniz, belki de uzun zamandır dua ediyorsunuz bir şeyler olsun diye, maddi manevi. Bununla ilgili de etrafınızdan, çevrenizden destek alacağınız, minnettar olacağınız bir süreç ya da bekleyeceğiniz de diyebilirim. Yani her türlü senaryoyu bu konuda söyleyebiliriz. Evet, sizin enerjilerinizde neler var? Değnek ikilimiz geldi. Bir seçim yapma. Oo. Kupa kralımız geldi. Balık, akrep, yengeç burcu birisi. Hmm. Ay, çok güzel geldi. Yani nişanlanıyor musunuz siz? Hmm. Tılsım beşlimiz geldi ama burada. Neden? Şöyle alalım. Şimdi kendinizi bu hafta biraz daha iletişim isteyeceğiniz, konuşmak isteyeceğiniz, kendi güzelliğinizin, kendi değerinizin farkında olduğunuz, etraf tarafından da takdir göreceğiniz bir hafta gibi görünüyor. Deste altındaki gelen büyücü kartıyla beraber merkez kartta gelen değnek dörtlüsü bize şunu söyler. Kutlamalar, mutlu olmak, mutlu bir aile, işte arkadaşlarla beraber olmak, sevdiğin insanla eğer bu kişiyle berabersen bir teklif alma ihtimaliniz de var. Onu da söylemek istiyorum. Herkes için değil tabii ki, kolektif bir açılım ama bir karar vermek, bu kişiyle e, ilişkiye devam etsem mi, evliliğe mi gitsem, nişanlansam mı, bu tarz şeylerle ilgili karar verme ya da ben ne yapacağım, ya gerçekten bu kişiyle beraber olabilir miyim, evlenebilir miyiz dediğiniz bir süreç içerisine girebilirsiniz. Çünkü değnek dörtlümüz merkez kartında geldi. Bu da gayet güzel.
Şimdi araba kartımız bize artık kontrolü eline almak ya da kontrolsüz tavırlardan biraz uzaklaşılması gerektiğini de söylüyor sevgili teraziler. Dengede kalmak bu hafta çok önemli olacak. Şimdi tılsım beşlisi bize kayıplardan, kendinizi yetersiz hissetmek, duygusal olarak ya da maddi manevi bir yetersizliğin içerisinde hissettiğiniz kayıp enerjilerinden de bahsediyor. Şunu söylemek istiyorum ben size. Buradaki senaryoya şöyle bir baktığım zaman, şimdi mutlu olacağınız, belki de o maddi kayıplardan dolayı destek alacağınız bir süreç olabilir. Artık evet kayıplarım var ama bu kontrolü ele, elime almak zorundayım. Ya bu maddi manevi kayıplar beni nereye götürecek deyip bunu daha fazla düşüneceğiniz bir hafta var. Fakat buradaki güzellik şu. Hani destek noktanız çok güzel. Bu kişi, yani aileden birisi de olabilir. Bir baba enerjisi, e, siz baba olabilirsiniz. Bu konuda kendi gücünüze, kendi kuvvetinize inanabileceğiniz bir arkadaşınız olabilir. Bu kişiden destek alıyorsunuz. Hem maddi hem manevi bir destek sizi bir üst noktaya götürebilir. Ya da ben bir işe kalkışmak istiyorum. Karar veremiyorum. Bununla da ilgili konuşacağım. Bir araya gelmek istiyorum bu kişilerle. Artık bu süreci başlatmak istiyorum. Fakat acaba kaybeder miyim? Yani yatırım yapmak istiyorum ama acaba kaybeder miyim diye düşüneceğiniz ya da yapmış olduğunuz o kayıptan dolayı bu haftanın enerjisinde arkadaşlarınızdan, sevdiğiniz insanlardan, ailenizdeki kişilerden destek alacağınız, bunun içinde minnettarlık duyacağınız bir hafta görünüyor sevgili teraziler. Hadi gelin destek kartlarından da alalım. Tekerrür. Başa sarma olayların tekrar etmesi, bir kısır döngü. Bakın haberleşme, konuşma ihtiyacı, bir mola, yorgunluk. Bakın çok istediğim bir şeyin olması için dua etmek, şanslı zamanlar, yıldızın parlaması. İşte burası çok güzel geldi ve terazi sizin kartınız, yapılan haksızlıkların bedelinin ödenmesi ve ilahi adalet. Bu süreç içerisinde bu kay- kaybettiğiniz olan durumlarla alakalı size yapılan haksızlıklar varsa ve siz bir kayıp enerjisine götürüldüyseniz maddi, manevi ki duygusal ilişki durumunuza bakacağız ama bununla ilgili de ilahi adaletin bu hafta önünüze geleceğini görüyorum. Çünkü çok istediğiniz şey neyse yıldız kartıyla beraber gerçekleşeceğini görüyorum. Belki zihninizde böyle o olayı tekrar ettirebilirsiniz. Karar verme aşamasını, işte bulunduğum yeri terk etsem mi, terk etmesem mi, işte bu işe başlasam mı, başlamasam mı, ilişkiye başlasam mı, başlamasam mı dediğiniz ya da ilişki içerisinde kendimi yani nasıl hissediyorum dediğiniz süreçler içerisinde de biraz arkadaşlarla eğlenmek, biraz dinlenmek, o mental yorgunluğu üzerinizden atmak için biraz mola vermeniz gereken, belki de mola vermek isteyeceğiniz bir hafta görünüyor sevgili Teraziler. Şimdi aşk enerjilerinize bir bakalım mı? Yani aşk enerjisi demek istemiyorum. Duygusal enerjileriniz, duygusal süreçlerinize bakmak istiyorum. İlişkide olabilirsiniz. Herhangi bir ilişkiniz olmayabilir. Hiç fark etmez. Tütsüm de çok fazla. Ah, burada iki tane geldi. Bakın ay ve güneş. Terazi yeni ayı. <laughs> Ben böyle almak istiyorum. Sonra da güneşin doğması olarak almak istiyorum aslında. Gerçi diğer kartlarımı almadım. Önce şu kartlarımı almak istiyorum. Neden bilmiyorum. Önce onu söylemek istedim. İyileşmek sizin için çok güzel bir hafta. Bakın ay kartı dedik. Ay kartının üzerine tekrar bir ay kartı. Güneş kartı geldi ama bakalım burada neler var. Evet, uykusuz geceler, biraz kırgınlıklar. Bakın dinlenme mola dedik. Dinlenme kartımız geldi. Değnek şövalyemiz geldi. Ve bakın burada da kim var? Değnek kralı, tutkunun, heyecanın, arzunun, liderliğin, artık işin başına geçen bir kişinin enerjisi de burada verdi. Koç, aslan, yay burcu olan birisi olabilir. Bakın ailevi mevzular, saklı kalp, hmm, seyahate çıkma, uzak mesafeler, yer değişikliği ve kalbini bir kişiye adamak, mühürlemek, kalıcı şeylerin olmasını istemek. Bakın burası çok güzel geldi. Demek ki ilişkilerle ilgili, hani bu ilişki kutlamayla ilgili bir şeyler var dedik ya. Burada öyle bir enerji var. Bakın değnek ikilisi, yani sürekli olayların tekrar etmesi dedik. Ay kartı belirsizlikler dedik. Belirsizlik enerjisi, kendinizi ikilemde hissetmek. Bakın burada sezgilerin artması, bilinçaltınızla ilgili konular dedik ya. İşte burada rüyanızda görebilirsiniz ve rüyanızda gördüğünüz şey sizi o karanlıktan aydınlığa çıkaracak ya da egosal savaşlardan çıkaracak olabilir. Bakın iyileşme kartı geldi. Duygusal olarak kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, belki de bu ikilemden bir boşluk yaşayacaksınız ve belki de yirmi yedi Ekim'den sonraki süreç sizin için çok büyük bir aydınlanma. Bakın ailevi mevzular düşünüyor olabilirsiniz. Uykusuz geceler geçirmek, tartıştınız, bir süredir birbirinize zaman verdiniz. İyileşmek için zaman verdiniz. Bakın mola kartının altına mola kartı geldi. Kılıç dörtlüsüyle beraber. Kılıç dörtlüsü dinlenmektir, biraz mesafe koymaktır. Geçmişle ilgili yapılan e, konuların biraz dinlen, dinlendirilmesi ya da bunları düşünmektir. Fakat aşırı düşünmekten de bahseder. Siz aşırı düşünüyor olabilirsiniz. Ya benim bir ailem olacak mı? Benim bir yuvam olacak mı? İşte ilişkide eğer birisine karşı bir duygu besliyorsanız bununla ilgili işte duygularımı nasıl söyleyebilirim? Buna göre işte kalbinizi kapatmış da olabilirsiniz geçmişteki yaşadıklarınızdan dolayı. Bununla ilgili bir değişim dönüşüm görüyorum. Burada neden? Çünkü değnek şövalyemiz geldi ve değnek kralımız yan yana geldi.
İki aynı burç, Koç Aslan Yay burcu, bir yaşça küçük, biri sizden yaşça büyük bir insandan bahsederiz biz. Bu ekstra duygulardan, arzulardan da bahseder. Hani terazi burcunda bu hafta şey olabilir. Bu kadar çok sıkıldım, çok daraldım. Hadi ben seyahate gidiyorum. Bir yer değişikliği yapmak istiyorum düşüncesi gelebilir size. Bunu hızlıca ayarlay- ayarlamak isteyecek olabilirsiniz ama bakın kalbini bir kişiye mühürlemek geldi. Yani o kalbinizdeki o geçmişten biri ise yani bu kişiyi unutamayacağım düşüncesiyle yer değişikliği mi yapmak istiyorsunuz? Ya da artık duygularınızı belli etmiyorsunuz. Birisinden mi haber bekliyorsunuz? Bu konuyla da ilgili kalbiniz, gönlünüz, böyle aklınız biraz karışık olacak. Fakat e, dinlenmek size biraz daha iyi gelecek ama buraya ben bir destek kartı almak istiyorum. Neden? Neden? İstiyorum ben. <laughs> Sizin için istiyorum yani. Diğerlerinde daha netti ama bu karmaşayı, bu zihin bulanıklığını nasıl çözeceksiniz? Hmm. Kılıç şövalyesi, kavgalar mı oldu? Sevgili teraziler, keskin sözler, kırıcı sözler mi yaşadınız? Ee, bu da olabilir ama şu da söylenir. Çok hızlı acele etmeyin. Şunu söndürmek istiyorum ben. Çok fazla boğacak gibi geldi. Ee, bu süreçte biraz daha sakin kalın bence. Ee, eğer karşınızda ya da hayatınızda böyle bir insan varsa, tartıştığınız bir insan, kırıcı sözlere dikkat edin lütfen derim. Biraz daha sakin kalmaya dikkat edin. Eğer bir kişi gelip sizin size karşı duygularını söylediğinde de hani ani tepkilerden çok, ani reddetmeklerden çok biraz daha düşünün derim ben size. Bana bunu hissettirdi. Peki Rumi size ne der bu hafta için? Rumi size ne tavsiye verir? Dinarların üçlüsü Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar diyor. Bakın ev, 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 yuva. Yuva ile ilgili bir durum varsa bir tılsım üçlüsü bize onaylanmaktan bahseder. Birisinin sizin onayınızı almak istemesi. Çünkü bakın buradaki şeyler bana mühürlendi. Yani o kadar benzer e, simgeler geldi ki burada. E, sizin için kalbinizin kapısını açmakla ilgili bir şey olabilir ya da birisinin kalbini size açmasıyla ilgili ve keşiş, bilge kendine ait bir kandil olan kişidir. Olaylara bilgece bakmanız gerekiyor. Direkt keskin sözlerle değil. Ve değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır. Zaten değneklerin dörtlüsü şu merkez kartımızdı gördüğünüz gibi değneklerin dörtlüsü. Değneklerin dörtlüsü işte nişandır, sözlenmektir, birisinin teklifidir, şeyleri yaşamak için bir adım atmaktır, kutlama yapmaktır. Kutlama enerjisini de veriyor. Peki size evrenden Hangi mesajlar gelir? Ona da bir bakalım sevgili teraziler. Ne kadar güzel geldi. Aslında biraz şey gibi, duygusallığın e, tap yaptığı bir süreç ve karar vermeniz gerekiyor. İletişim, kalpten gelen bir mesaj var, ifade edilmeye çalışılan. Söylediklerinize dikkat edin, muhakeme yeteneğinizi kullanın. Bakın şuradaki kılıç şövalyesi vardı ya, keskin sözler. Buna karşı bir uyarı bu. Lütfen sözlerinize dikkat edin. Hakimiyet, sahibi olduğunuz alanınızı başkalarına gözdağı veriyor, rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Bakın sakinlik sizin için çok önemli olacak bu hafta. Ve son bir kart. Kapanma. Bazen ihtiyacınız olan şey kapanmak ve ruhunuzun huzuru hak ettiğini anlamaktır. Mola vermek, dinlenmek, kapanmak, bunlar sizin için çok önemli olacak teraziler. Evet sevgili teraziler, umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Ee, söylediklerimden daha güzel hafta, e, bir haftanız olur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bana destek olursanız ve hype özelliğinden orayı da tıklayıp başka kişilere de ulaşmam için bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bunu da söylemek istiyorum sevgili teraziler. Evlilik teklifi falan alırsanız lütfen yazın. Görüşmek üzere.